Kuzey, Elif. Ya bir şey söyleyeceğim çocuklar. Odanızı niye öyle dağıttınız söyler misiniz? Ya odanızı çok dağıtmışsınız anneciğim.
Ya anne ya biz toplamak istemiyoruz.
Toplamamışlardı. Hadi yürüyün bakalım, çıkın.
Odaları mı dağınık?
Evet, odalarını toplayacaklar ceza olarak. Kalk bakalım.
Ya anne hayır.
Hadi kalkın, kalk Kuzey.
Anne toplamak
Tamam,
Hadi hadi çabuk.
istemiyorum.
yavru kedini de al hadi. Yavru kedini de al, odana git bakalım.
Hayır.
Hadi kalkın bakalım ikiniz de. Yürüyün bakalım, odaya gidiyorsunuz. Odanızı tertemiz ediyorsunuz, tamam mı?
Koş bakalım koş.
Her yer tertemiz olsun.
Temizlemek istemiyorum. Ben de. Of ya. Annem yine zorluyor ya. Neyse Kuzey gel annemden gizli uyuyalım. Tamam, sen kendi odana ben kendi odama. Kuzey gel ayak ışıkları. Aramızda belki bir hizmetçi alırız. Ay evet ya çok güzel olur.
Çocuklar ne oluyor? Ne diyorsunuz?
Yani hizmetçi odamızı toparlamamış.
Aa nerede? Aa burada işte, gördünüz mü? Mutfağı temizliyor. Önlüğünü de takmış. Gel bakalım buraya hizmetçi, çocuklar seni bekliyorlar.
Ne oldu ne oldu? Ne oldu?
Baksana.
Buyurun küçük hanım, büyük bey.
Evet, ne istiyorsunuz?
Bana su getir çabuk.
Ne?
Aa su istiyor.
Su mu?
Evet.
Küçük hanım su istiyor.
Çoraplarım nerede kaldı?
Aa benim çoraplarım nerede kaldı diyor. Bakalım getir çabuk hizmetçi. Gördün mü Kuzey? Bu da bizim yeni kedimiz.
Buyurun buyurun.
Aa, getirdi suyunuzu.
Buyurun. Ya tek tek bir şeyler isteyin. Hepsine birden yetişemiyorum.
Tamam, birazdan ben de emir edeceğim zaten. Çocukların odasını temizlememişsin.
Çabuk çorap.
Aa çorabını istiyor. Tamam, tek tek isteyin çocuklar ya, hizmetçi yorulacak. Çabuk getir hizmetçi. Getir getir getir.
Getirdim getirdim.
Getirdin mi? Heh, tamam. Ne yaptın? Ne getirdin?
Terlik istemedi mi?
Ne yaptın? Ne getirdin?
Terlik istemedi mi?
Ne terliği, şapka getirmişsin.
Neyse bunu da idare etsin.
Getir çabuk yanıma.
Bak topunu istiyor küçük hanım. Allah!
Allah!
Ne yaptı Kuzey?
Getir getir orada.
Hani topun?
<laughs> Topu, topun nerede Elif Hanım senin?
Hayır bak bak orada orada.
Şu mu?
Küçük hanım top istiyor.
Al.
Getir bakalım. Heh, aferin. Siz ne istiyorsunuz Kuzey Beyciğim? Söyle bakalım hizmetçi.
Çorabını getir.
Çorabını istiyor.
Çorap mı?
Evet, kaç saattir çorap istiyor.
İlla çorap istiyor.
Şuna bak, şapka getirmiş ya.
Şapka ne ya?
Şapkanın ne işi var? Seni işten atacağım hizmetçi. Çok yavaşsın. Çabuk hızlı çık. Bu nasıl hizmetçi çocuklar ya? Atalım mı bu hizmetçi işten? Ne oldu? Ne oldu Kuzeyciğim? Söyle bakalım. Şimdi çorap getiriyor, bekle bakalım. Birazdan temizlik mi yaptırsak buna? Bütün evi bal dök yalasın değil mi? Kuzey, Kuzey, kedimizi de banyo yaptırsın mı? Ne dersin? Yaptırsın değil mi kedimizi de?
Ben yaparım. Evet çünkü
Sen yaptırma. Evet, şimdi odanızı da temizletelim.
o pis elleriyle dokunmasın.
Odanız... Allah geliyor, yavaş gel, yavaş. Nasıl geliyorsun ha? Getir bakalım.
Geldim geldim.
Evet, Kuzey Bey çorap istiyor. Giydir bakalım Kuzey Bey'in çoraplarını. Aferin hizmetçi, aferin. Sen gözüme giriyorsun. Devam et böyle. Elif, başka ne isteyelim ya? Ne yapsın bu hizmetçi?
Çantamı getir ödev yap.
Oo, çantanı getir diyor. Elif'le Kuzey için.
Okula gideceksin, haberin olsun. Çantalarını takıp. Değil mi çocuklar? Sizin yerinize okula gitsin mi? Ne dersiniz?
Evet.
Müthiş fikir. Kuzey ve Elif'in çantalarını takıp onların yerine okula gideceksin, tamam mı?
Okula mı? Ama ben okuma yazma bilmiyorum ki.
Evet. Olsun, onların yerine okula gideceksin, ödev yapacaksın.
Ben top oynamayı biliyorum.
Çocuklar. Ödevi hizmetçiye yaptırsana Elif. İyi fikir. Ver ödevini yapsın hadi.
Tamam ya.
Hizmetçi gel bakalım. Elif'in ödevini yapacaksın şimdi.
Ama ben yazmayı bilmiyorum ki.
Sana emrediyoruz. Otur bakalım. Evet. Ver bakalım Elif'ciğim, yapsın güzelce ne.
Ver bana, ver.
Kuzey ya bu hizmetçiye bir şeyler yapalım ya. Ne yapalım başka?
Ben bunu yıkayacağım. Hizmetçi pis elleriyle dokunma.
Aa olmaz Kuzey, niye öyle diyorsun? Ona yıkatalım, o yapsın bence. Evet, yap bakalım hizmetçi. Şimdi Elif'in ödevlerini yapacaksın, tamam mı?
Şimdi ben sana göstereceğim.
Birazdan da çantaya takıp okula gideceksin onların yerine.
Kalem ver kalem.
Ben çok severim kitapları.
Çünkü Kuzey ile Elif okula giderken çok yoruluyorlar. Yerine hizmetçimiz gitsin, değil mi çocuklar?
Evet.
Nereye gidiyorsun? Gel buraya Kuzey.
Bunu yıkamaya gidiyorum.
Kuzey. Hizmetçi çabuk Kuzey'in yanına git. Kediyi yıkayacak. Kediyi al. Gel buraya Kuzey. Hayır.
Yaptım ödevleri.
Sen git kediyi al, sana emrediyorum. Koş bakalım, kediyi yıkayacak sonra. Yıka diyor ya.
Kedi mi?
Kedi şimdi yıkanmaz.
Kedi yıkanmaz ki.
O zaman mutfakta yıka hizmetçi. Kuzey istiyor.
Kedi yıkanmaz.
Tamam, sen git mutfakta yıka bakalım o kediyi. Hadi bakalım. Aferin, emrediyoruz sana. Kuzey şimdi birazdan ne yapalım? Evi süpürsün ya. Sen niye evi süpürmedin bugün? Hadi bakalım Kuzey ile Elif'e de abur cubur getir birazcık. Çocuklar abur cubur getirsin mi?
Çabuk. Olur.
Kuzey abur cubur istiyor senden.
Çabuk bana.
Hadi getir bakalım.
Yıkadım yıkadım.
Yıkadın mı?
Al.
Çabuk bana şey getir. Kumandayı getir. Televizyonu aç.
Kumanda mı?
Oo, kumanda istiyor, abur cubur istiyor.
Televizyonu aç.
Çocuklar hizmetçi bir şekil oldu. Şimdi de abur cubur getir hemen çocuklara. Bugün çocukların abur cubur.
Abur cubur mu? Hemen hemen.
Hadi aferin. Sonra da bu halımızı süpür ya. Bugün bu evi hiç süpürmemiş bu.
Bu kumanda değil.
Ne getirmiş?
Bu kumanda değil.
Neler getirmiş ya bu hizmetçi?
Al al. Al.
Allah, nasıl getirdin? Yavaş yavaş, çok hızlı.
Al. Al.
Her yeri de dökülüyor.
Al. Şaşırdım ne yapacağımı.
Evet bak hizmetçi.
Allah!
Allah Kuzey ne yaptın?
Allah!
Allah Kuzey ne yaptın? Hizmetçiyi bayılttı.
Böyle bir.
Kolonya getir Elif. Elif koş, kolonya getir içeriden. Hemen oturma odasına, hizmetçi bayıldı.
Burada var.
Var mı sende? Getir getir, sık bakalım anneciğim. Hizmetçi bayıldı. Heh, koklat bakalım, koklat. Ay eyvah Kuzey ne yaptın? Yastığı fırlattın. Hizmetçiyi bayılttın ya. Koklat anneciğim, koklat.
Hapşu!
Allah çocuklar. Ne yapıyorsun hizmetçi?
Ne oldu ya, bayılmışım.
Kumanda değil.
Yüzümüze
Hangi kumanda?
Bu kumanda değil, o kumanda.
hapşurdun. Evet sen yanlış getirmişsin.
Hemen.
Çabuk getir bakalım. Kuzey bu arada mutfağı çok kötü kirletmiş.
Al bakalım.
Çabuk. Çabuk yavaş.
Süpürgeyi de getir bakalım hadi. Televizyon istiyor ya. Gel Kuzeyciğim, ilk önce bir temizlik yaptıralım şuna. Yap bakalım temizliği. Aferin sana. Abur cubur getirmiş mi çocuklar bu hizmetçi size?
Getirmedi, getir çabuk.
Getirmiş galiba. Nasıl getirmiş? Kedi yiyecek ya. İki tane halle getirmiş. Kuzey ne istiyorsan hizmetçi sana yapsın anneciğim. Sen hiç dolabı açma, tamam mı?
O her şeyi yapar zaten. Yap bakalım, aferin. Çok güzel yapıyorsun. Hızlı yap, yavaşsın.
Kediye bak.
Ne oldu? Kedi de izliyor hizmetçiyi. Gördün mü Kuzey? Kuzey dur yavaş. Şimdi tepsiye.
Ay evi de çok dağıtmışlar.
Evet dağıtmışlar. Yavaş yavaş süpürgemizi kıracak ya. Ben bu hizmetçiyi işten mi atsam, ne yapsam Kuzey? Ne dersiniz? Bence de işten atalım yani.
Sen bizi mi yandırıcısın?
Şimdi birazdan ne yapacaksın biliyor musun? Okula gideceksin çantaları takıp. Evi temizle bakalım.
Ama ben okulu bilmiyorum ki.
Kuzey ile Elif'in yerine okula gideceksin. Sana emrediyorum değil mi çocuklar? Okula gitsin sizin yerinize.
Evet. Ne yapalım acaba?
Ya koltukları da süpürsene ya. Ne yapıyorsun? Hadi bakalım. Eyvah. Aa!
Eyvah!
Ne yaptın?
Saçına takıldı. Eyvah!
Ne yaptın?
Saçına takıldı.
Ya.
Takıldı. Dur, dur, dur.
Dur dur Elif'ciğim dur bekle. Hizmetçi ne yapıyorsun ya?
Dur, dur çekeceğim.
Bekle bekle.
Ah.
Allah gördün mü ya?
Kurtardım.
Elif'i ağlattın. Bak hizmetçi seni işten atacağım, az kaldı.
Ya özür dilerim. Bilerek yapmadım.
Şuna bak ya Elif'ciğim çok mu acıdı? Anneciğim saçlarını taktı ya süpürge yaparken. Şuna bak, daha beter yapıyorsun, elleme.
Eyvah!
Dolaştırdın.
Eyvah! Bir şey söyleyeceğim.
Saçlarını dolaştırdın ya, ne oldu?
Düzelteceğim hemen.
Anneciğim tamam dur, düzeltiyor. Düzelt çabuk hizmetçi. Ne oldu?
Eyvah! Saçı kopmuş.
Ne oldu?
Ah! Saçı kopmuş.
Ne yapıyorsun?
Saçı kopmuş.
Elif.
Buradan da gel.
Eyvah!
Kuzey de gülüyor.
Saçı koptu ya.
Ya sen ne yapıyorsun hizmetçi ya?
Ya ben bilerek yapmadım ki.
Elektrikli süpürge.
Ya ben okula nasıl gideceğim?
Elektrikli süpürgeyle Elif'in saçlarını kopardım.
Burası kel kaldı.
Bakayım bir.
Burası kel kaldı.
Eyvah Elif senin saçların gördün mü anneciğim? Bu hizmet. Ah bayıldı işte kızım.
Ya ben bilerek yapmadım.
Gördün mü? Bayılttın kızı ya.
Ben bilerek yapmadım.
Böyle bilerek mi olur? Dikkat edecektin.
Ya ne yapacağız?
İhmal ettin işte ya, bilmiyorum.
Sakın beni kovmayın.
Elif tamam kalk anneciğim.
Kovuyoruz.
Az kaldı kovacağım, yeter artık beceriksizliğin.
Kovmayın. Hayır hayır kovmayın.
Nasıl hizmetçisin?
Şuraları toplayın.
Tamam topla hadi. Elif anneciğim ver ver. Bu saçın da mı çıkmış? Tamam anneciğim ağlama sen. Ay şu saçlara bak. Al şu saçları götür.
Kuzey dağıtma Kuzey.
Kızımın saçlarını ne yaptın ya? İyi yapıyor Kuzey. Kuzey dağıtsın sen topla çabuk. Yaramaz ya Elif. Bir sürü saçını dökmüş elektrikli süpürgeyle ya.
Sen topu kafana yiyeceksin.
Ha gördün mü? Vallahi ben karışmıyorum artık. Topu kafana yiyeceksin diyor.
Hayır hayır. Hayır.
Çok sinirli. Allah.
Allah.
Elif. Allah.
Allah.
Elif. Elif ne yapıyorsun?
Böyle.
Düşürdün hizmetçiyi Kuzey. Gel buraya gel, hizmetçi düştü koş. Elif gene kolonya getir anneciğim. Ellerinde de saçlar duruyor ya. Çabuk uyandırın.
Anne dur onu uyandıracağım.
Nasıl uyandıracaksın? Hadi hadi yap bakalım.
Bunu yılan sandım.
Hayır hayır burnuna götür. Burnuna götür, belki burnunu kaşır kedi. Gel bakalım. Hizmetçi bayıldı arkadaşlar.
Ne yapıyorsun?
Allah yine hapşırdı. Yavaş hapşır.
Geliyor.
Nasıl hapşırıyorsun?
Ben
<laughs> Bir dakika.
bu evin kraliçesiyim.
Eyvah kral mı kraliçe?
Ben bu evin kralıyım.
Kuzey ve Elif kendini kral ve kraliçe olarak ilan etti.
Hemen size taht getiriyorum, taht.
Al. Getir bakalım hizmetçi, tahtlarımızı getirmiş şimdi.
Dökeyim mi?
Gelin bakalım.
Buyurun kralım. Hayır kralım, hayır
Dökeyim.
Oh, hizmetçiye eziyet ettik resmen ya.
kralım. Kralım otur.
Geç bakalım kralım.
Kraliçem.
Kraliçem de burada. Allah yavaş yavaş. Allah Allah.
Oturun kraliçem, bekleyin, hemen geliyorum.
Ne oldu? Nereye gidiyorsun? Bir şeyler getiriyor size.
Hemen geliyorum.
<laughs> Kraliçe Elif, Kral Kuzey. Bu evin kral ve kraliçesi.
Eruk var mı Eruk?
Ya bu ne kadar yavaş bir hizmetçi ya. Ne getiriyor acaba? Bir şeyler getiriyor ama.
Hizmetçi Eruk var mı?
Eldivenlerine bak. Buna pembe eldiveni kim taktı böyle?
Ben.
Komik olmuş biraz. Sen mi taktın? Belli zaten.
Hizmetçi Eruk var mı?
Erik isteniyor, kiraz isteniyor. Her şeyi getir bakalım. Getiriyor galiba. Güzel bir tepsi hazırla. Bak çok kötü olur. Bekleyin çocuklar, getiriyor. Ay Elif, saçların düzeldi mi anneciğim?
Eruk, Eruk.
Az kaldı. Tek bir hatasında ben bu hizmetçi atacağım artık.
Artık okula gitmeyeceğim bu hizmetçi yüzünden.
Anneciğim okula gitmesin zaten. Siz gitmeyin. Niye gidiyorsunuz ki? Kız, babanız gitsin. Hizmetçi oldu. Çantasını taksın. Hem senin çantanı hem Kuzey'in çantasını gitsin. Ya nerede kaldın? Gelsene.
Geldim geldim.
Geldi geldi. Al bakalım çocuklar.
Al kralım.
Sütünü al.
Buyurun kraliçem.
Oo, sana da içecek gelmiş.
Al kraliçem.
Çikolatalarınız.
Buyurun kralım.
Bu da senin kralım.
Ah, klozet tıkandı kral ve kraliçe, ne yapacağız?
Aferin.
Git o zaman yap.
Evet, doğru söylüyor. Git aç hadi.
Ben hemen gidip klozeti açayım.
Ay çocuklar, tuvalet tıkanmış. Nasıl açacak bu ya? Gördünüz mü? Gitti açmaya ya.
Elini soka soka. Ya ben bunu istemiyordum.
Evet. Onu getirmiş, hizmetçi getirmiş anneciğim, siz istediniz. Ay şuna bir bakayım bir ne yapıyor. Bak. Ha, hizmetçi sen burada klozetle uğraşıyorsun. Kapı çalıyor.
Kapı mı çalıyor?
Gelsene.
Dur bakacağım.
Evet gel. Bak bakalım kim gelmiş. Heh, bak bakalım. Ne oldu?
Postacı gelmiş.
Postacı mı gelmiş?
Evet.
Sizi sana gülüyor galiba değil mi? Ben bu evin hizmetçisiyim desene.
Diyor ki bu evin babası kim?
Heh.
Ben bu evin hizmetçisiyim.
Babası kim? Evet, baba yok de. Verdi mi?
Ama ben hizmetçiyim.
<laughs> Tamam, kargoyu sen al hadi, ben hizmetçiyim de.
Anlamıyor. Tamam.
Ay galiba anlayamadı. Neyse gel bakalım, aldın mı? Ha?
Aldım aldım.
Tamam, koydun dolaba. Geç, klozeti açtın mı sen?
Açıldı. Tıkanıklık gitti.
Banyoyu açtın mı?
Evet.
Tamam o zaman geç bakalım. Kral ve kraliçeye bak bakalım bir şeyler istiyorlar mı? Hemen isteklerini yerine getir.
Bana tuzlu tuzlu eruk getir.
Ha, getirmişsin zaten, yiyorsun anneciğim.
Erik yiyorsunuz.
Ama tuz yok, tuz yok.
Tuz getir.
Tuz zararlı ama kraliçe.
Ama istiyor. Sen bize karşı mı geliyorsun? Atacağız seni, az kaldı.
Hayır hayır.
Zaten ikinci bir hatanda atacağız çocuklar. İkinci bir hatada bu hizmetçiyi gönderiyoruz.
Yok 10.
Anlaştınız mı? 10. hatasını Kuzey de sevdi galiba.
Buyurun.
Alın bakalım ne kadar çok tuz getirmiş ya. Kocaman bir kova getirmiş. Kraliçem gerçekten az yiyin birazcık.
Yerleri sil, çabuk.
Evet, yerleri sil bakalım.
Hemen siliyorum.
Hadi bakalım, kral ve kraliçe yerleri silmeni söyledi. Ya bu çok yavaş ya çocuklar, ne yapacağız biz bununla ya? Vallahi az kaldı ya. Getirdi getirdi. Getir bakalım, bir yandan da kediyle oynuyor.
Yerdeki çöplerimi de al.
Ay Elif, aşağıya mı attın? Evet doğru söylüyor. Yerden çöplerimizi de alacaksın, haberin olsun. Hadi yap bakalım. Aferin sana, aferin. Güzel yapıyorsun. Beceriklisin. Kayıp da düşme sakın geçenki gibi.
Yok yok düşmem.
Aa, ne yapıyorsun?
Bak.
Onlar Allah Allah, gördünüz mü çocuklar ne yapıyor bu hizmetçi?
Yeteneklerimi gösteriyorum.
<gasps> Aa, Kuzey! Elif ne yapıyorsun? Bomba attı sanki. Anneciğim.
Çabuk çık git buradan.
Şu mu çöp?
Domatesleri niye yere atıyorsun sen ya? Yerleri silerken domatesleri yere atıyor. Çocuklar, Kuzey gel seni kucağına.
Kovuldum.
Bak gördün mü? Kral seni kovuyor, haberin olsun.
Kovma. Sakın kovma beni.
O zaman kralı odasına götür bakalım. Gel Kuzey kucağına alsın seni, merdivenlerden odana götürsün.
O zaman bir daha böyle yapma.
Sonra da Elif'i götürsün. Evet, bir daha öyle yapma, doğru söylüyor. Kuzey geç bakalım, al Kuzey'i sırtına. Merdivenlerden çıkar, yatağına doğru götür bakalım. Hadi. Evet, bu küçük kral, haberin olsun. Aferin sana. Sonra da Elif'i götüreceksin. Ben de sizle birlikte geliyorum. Götür bakalım.
Gel.
Gel. Elif seni de elinden tutacak. Gel bakalım kızım. Yürü bakalım anneciğim, domateslerle niye oynuyorsun? Yerlere dökülecek. Gel bakalım. Hizmetçi Kuzey'i odasına götürüyor. Götürün. Evet, sakın düşürme Kuzey'i.
Kediye basmayın sakın.
Kediye basmayız zaten. Sen Kuzey'i düşürme. Bak sakın. Elif yürü anneciğim, Kuzey'i düşürür de bu sefer de. Gel bakalım. Kedi de minnoş minnoş duruyor ya. Küçücük. Heh, götür bakalım. Kuzey'in odasına bakalım bir, Kuzey'in odası temiz mi? Dağılmış mı? Heh. Gel bakalım gel. Düşürme sakın. Sakın düşürme çocuğumu. Ha?
Ha!
Eyvah! Ne yapıyorsunuz? Dur be Elif.
Düştük.
Ben sana düşürme demedim mi? Niye düşürüyorsun Kuzey'i? Kuzey, Kuzey kalk.
Aa!
Ne oldu? Elif eli kaldı.
Koltuğum kaldı.
Elif eli kaldı hizmetçinin.
Koltuğun altında elim kaldı.
Elif kalk kalk.
Aa!
Çek tamam, çek elini. Ay bir şey oldu mu eline?
Aa, burada kaldı.
Bakayım bir.
Elim koltuğun altında kaldı.
Elif nasıl çıkaracağız? Koltuğun altında kalmış.
Ayıp ya. Deli deli işler yapıyorsun sonra.
Anneciğim gel çıkar çıkar.
Çabuk çabuk.
Çok acıyor. Kuzey de bir yandan bayıldı. Dur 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 ben bir bakayım. Eyvah gerçek. Geçti mi?
Oo bak.
Hizmetçi sen bugün çok beceriksizlik yaptın, haberin olsun. Şu haline bak ya, kalk artık, vallahi işten atacağım seni.
Oh. Oh.
Çocuklar ne yapalım?
Tek umudun artık bu kediciğim.
Heh, al bakalım, kedi verdik sana. Yoruldun mu artık? Sen bu evin babası mısın, hizmetçisi misin?
Ya ben bu evin babasıyım ya.
Niye hizmetçi oldun?
Hizmetçi değilim.
Sen niye hizmetçi oldun o zaman?
Sizin yüzünüzden.
Kuzey, Elif.
Hey baba çok komikti.
<laughs> Kuzey ile Elif de gülüyorlar. Ama burada sen...
Çabuk git. Kafandan aşağı su dök.
Aa.
Ya böyle ev babası mı olur ya?
Vallahi yaptılar. Sen bugün galiba hizmetçi oldun.
Bana merhametli davranan tek kişi şu masum kedi.
Kedi mi? Aa, kedi davranıyormuş çocuklar, gördünüz mü?
Şu masum kedi bana bir tek güzel davranan.
Aferin ama hizmetçi, sen bu odayı iyi güzel temizlemişsin. Elif senin odan temiz mi acaba?
Yani bakalım.
Temizlemiş mi? Bak bakalım bir iki dakika bak.
Az temiz.
Az mı temizlemiş? Eyvah Kuzey bu hizmet.
Hiç temiz değil.
Niye çıkarıyorsun eldivenleri?
Ben bu evin babasıyım.
Allah! Hayır değilsin, sen hizmetçisin.
Ben hizmetçi falan değilim.
Ya niye sinirleniyorsun sen?
Hayır evet sen Kölesi.
Aa, Kuzey de köle ilan etti. Elifciğim ne yapmış? Bu odayı da toplamamış. Elif, babana bu odayı da mı toplasak? Ne güzel, babam bugün hizmetçi oldu. Bugün babamız tüm gün hizmetçi oldu. Allah, ne yapıyorsun? Ya hizmetçi kıyafetlerini niye fıldırıyorsun sen?
Ben bu evin babasıyım.
Fıldırma onları, fıldırma.
Hayır.
Kuzey fıldırma de, söyle bakalım. Fıldırma bunları.
Saldırma.
Fıldırma. <laughs> Kuzey, Allah, Kuzey onu atıyor, onu atıyor.
Köle.
Tamam artık yeter. <laughs>
Seni köle.
Gel bakalım buraya.
Ay Kuzey dur artık.
Gel bakalım.
Kuzey baban seni yakaladı vallahi, ben karışmam, haberin olsun. Kuzey baban gıdıklıyor.
<laughs>
Gel gel, çocuklardan hiç ses çıkmıyor ya. Acaba topladılar mı odalarını?
Odalarını temizlediler mi?
Evet.
Söylemiş miydin sen?
Evet söylemiştim, ceza olarak odanızı toplayın demiştim. Bak bakalım toplamışlar mı? Ne oldu Berat?
Yo, toplamamışlar.
Toplamamışlar mı? Peki neredeler? Kuzey nasıl uyumuşlar Berat?
Burada uyumuşlar sadece.
Bakayım be.
Gel bak.
<gasps> Aa, şu odanın haline bak.
Odanın haline bak.
Odayı toplayın dedim. Bak Berat, dondurmayı da yiyip şuraya atmışlar, gördün mü?
Elif, Kuzey.
Elif, Kuzey ne yapıyorsunuz? Kalksanıza ya.
Siz bu odaları niye temizlemediniz?
Baba çok komikti.
Ne oluyor? Ne komikti? Ne diyor bunlar Berat?
Komikti baba.
Bilmiyorum, anlamadım.
Çok komikti.
Ne? Ne oldu ki? Ne komikti? Aa, gülüp duruyorlar bunlar.
Söylemeyeceğim. Ay.
Söyle. Ne oldu?
Biz uyumuyorduk ki.
Uyuyordunuz anneciğim. Kaç saattir uyuyorsunuz?
Hayır, hiç uyumadık.
Biz sizi uyandırmaya çalıştık.
Babam köle olmuştu. Biz de kraliçe köle olmuştuk. Ay kraliçe kral olmuştuk.
Ay ne diyorsunuz ya?
Evet.
Babanız köle mi, kral mı, hizmetçi mi? Karar verin.
Köle.
Sadece.
Hizmetçi.
Aa, bunlar ne görmüşler Berat?
Öyle diyorlar.
Rüya görmüşler bunlar. Komik.
Rüya mı? İkisi de aynı rüyayı mı görmüş?
Evet. Çocuklar çok ayıp. Babanız hizmetçi de olamaz, köle de olamaz. Çünkü o baba.
Ben bu evin babasıyım.
Evet baba, sarılın bakalım babanıza. Hadi bakalım.
Kalkın bakalım.
Babaya saygı göstereceğiz, tamam mı?
Babaya en çok kim sarılacak?
Biz sadece rüya gördük galiba arkadaşlar.
Kuzey sarılmadı.
Kuzey sarıl bakalım babana. Kuzey.
O zaman ben kızıma sarılırım.
Kuzey, Kuzey yorgunum diyor. Hadi bakalım arkadaşlar, videomuzu beğendiyseniz
Kanalımıza abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz.
görüşürüz.
Bye bye.
Bay bay ördüklerim.